Aziz kardeşlerim, aziz müminler, asil gençler, asil gençler, mübarek gençler, sizi Allah'ın kitabıyla baş başa bırakarak bazı hususları anlatmaya çalışacağım. Bizim yaşadığımız şu hayat ve cemiyet, her çeşit unsurlarıyla, her şubesiyle, her çevresiyle, her türlü muhitiyle yaşadığımız şu cemiyet, vallahi, vallahi, vallahi İslam'ın cemiyeti değildir. E, hocam olur mu öyle şey? Bak camiler açık, camilerin kapıları sonuna kadar açık, minarelerden gürül gürül ezanlar okunuyor, bir şey diyen yok, İslam cemiyeti değil de nedir diye gayet gülünç bir mantıkla, bir mantık oyunuyla bize bu cemiyetin İslam cemiyeti olduğunu aşılamak isteyenlere soruyorum ve siz de sorunuz. Bir cemiyetin Müslüman cemiyet midir değil midir? Belli olabilmesi için camilerinin kap- kapılarının açık olmasına bakmayın. Bir cemiyetin Müslüman cemiyet olabilmesi için bütün meyhanelerin, şarap yapan fabrikaların, içki üreten menbaların ve kaynakların kökten kapalı olması lazımdır. Kadınların kapalı olması lazımdır. Faiz yuvalarının kapalı olması lazımdır. Umumhanelerin, çıplaklıkların, bataklıkların, rezaletlerin kapalı olması lazımdır. Bunlar böyle olmadıkça cemiyete İslam cemiyeti diyemezsiniz. Siz bana camilerin açık olduğunu söylemeyin. Meyhanelerin, kumarhanelerin, umumhanelerin, fuhuşhanelerin, faiz yuvalarının, zulüm yuvalarının, rezalet ocaklarının kapalı olduğunu söyleyebilir misiniz bana? Neresi İslam cemiyetidir? Neresi İslam cemiyeti bu cemiyetin? Kaldırımları görmüyor musunuz? Caddeleri görmüyor musunuz? Çarşıyı, pazarı, parkı, panayırı, dükkanı, mağazayı, her şeyi görmüyor musunuz? Neresi İslam cemiyeti bu cemiyetin? Bunların hesabını siz vermek zorundasınız. Bunları düşünmeye siz mecbursunuz. Bir başkası düşünüp başka bir yön verme gücüne malik değil. Biz, siz, bütün Müslümanlar bunları düşünmekle karşı karşıyadır. Belden aşağısına geçirdiği daracık ve sımsıkı pantolonla dolaşan bir kız ve onun peşinde şehvet nazarlarını ona çevirerek iştahla ve iştahla ona bakan delikanlı ve bu manzarayla dopdolu olan caddeler ve çarşılar, cemiyet bütünüyle neresi İslam cemiyetidir? Soruyorum size, belinden aşağısına geçirdiği sımsıkı ve daracık pantolon elbise midir, örtü müdür, tesettür müdür? O pantolu giymemiş de sanki belden aşağısına giydiği o pantolon, pantolonun rengiyle renklenmiş ve boyanmış gibi düşünün. Sanki boyanmış gibidir. O pantolon elbise midir, kıyafet midir, tesettür müdür soruyorum şuurlarınıza. Bir an için o pantolu yok zannedin, o pantolonun dilucin, dilu, mavi rengiyle, kırmızı rengiyle, sarı rengiyle o pantolon değil de sanki boyanmış, fırçayla boyanmış gibi düşünün. Ne farkı var çıplaklıktan? Boyanmış vücutlar gibi değil midir? Sanki boyanmış gibi değiller midir? O bir elbise midir? Allah katında ister erkekler olsun o kot pantolonunu adeta bir kılıcın kınına girişi gibi daracık ve sımsıkı o kot pantolonunu giyen erkekler ve kadınlar, Allah'a yemin ediyorum Allah katında anadan doğma çıplak geziyormuş gibidirler. Cezalanacaklardır. Azab-ı ilahiye maruz kalacaklardır. Yapmayınız Müslümanlar. Bizi aldatıyorlar, bizi atlatıyorlar, bizi enayi yerine koyuyorlar. Allah'ın kitabı açıktır.
Belden aşağısına sanki mavi bir boya çekmiş gibidir o, elbise giymiş gibi değil. Niçin düşünmüyorsunuz? Neden izah edemiyorsunuz? Ve o haliyle vücudunun üst kısmında da yaptığı tebeddülat ile bütün cemiyetin şehevi arzularını çekmiyor mu? Ve bütün gaye ve maksat bu değil midir? Yüz binlerce masraflar, milyonlarca sarfiyatlar yapmak suretiyle nedir o hal? Nedir o? Ve Allah'ın bu azabına çılgın çılgın gitmenin manası ne? Allah'ın azabına, Allah'ın gazabına korkunç bir surat akıp gitmenin manası ne? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i dinleyelim. Buyuruyorlar ki, El mer'etu izesta'tarat femerrat bil meclisi fehiye zaniye. Nikahlı Müslüman bir kadın, el mer'etü nikahlı bir kadın. Müslüman olduğunu söyleyen, ben de Müslümanım, ben de müminim, ben de inanmışım, benim de annem hacı, benim de babam hoca, benim de dedem müftüydü diyen nikahlı evli bir kadın. Dikkat! İzesta'tarat, isti'tar, ıtır kullanmak demek, ıtır, ıtır. Itır demek, losyon, güzel kokular, makyaj malzemeleri, dudak boyaları, tırnak cilaları, allık, şıllık, yıllık ne varsa, yüzüne, gözüne, kaşına, burnuna, her tarafına sürülen maddeler, malzemeler, müstehzarat maddeleri, kimyevi maddeler ve bütün bunlar. Nikahlı bir Müslüman kadın yüzüne, gözüne, tırnağına, dudağına, kaşına, başına, vücuduna, yanağına, her tarafına kullandığı losyonlarla, malzemelerle, makyaj malzemeleriyle, allıkla, şıllıkla, her şeyiyle süslenir ve püslenir, öylece sokağa çıkarsa, o haliyle sokağa çıkarsa, femerrat bil meclisi, meclis insanların kalabalık olduğu yerler ve mahaller demektir. İnsanların kalabalık olduğu caddelerden, çarşılardan geçerken, pazarlardan, panayırlardan geçerken, dolmuşta, otobüste, uçakta, gemide, vapurda, takside, sahnede, sahada, etrafta, mesirede, meskenlerde, mevzilerde, sokaklarda ve caddelerde dolaştığı müddetçe o haliyle, o haliyle dolaştığı müddetçe kaç delikanlının, kaç erkeğin şehvet arzusunu çekmişlerse, kaç delikanlının zina arzusunu amma da güzelmiş ha, amma da şeheviymiş ha diye dikkatlerini ve alakalarını çekmişse, o kadar erkeklerle zina etmiş olarak mahşere Habibullah'ın önüne geleceklerdir. Bizi cehenneme götürüyorlar. Bu hayatın medeniyetle hiçbir alakası yok ki. Bu yaşayışın medeniyetle alakası yok ki. İşte buyurun, bütün Türkiye'nin kadınları Eurovision şarkı yarışmasına temsilci olarak gönderilen şarkıcı gibi fiziğiyle, müziğiyle, şekliyle, kalıbıyla, kılıfıyla en seçkin olarak gönderdikleri o kadının hayatı gibi hayatlansalar, onun gibi olsalar, ona benzeseler, onun şekline, onun kalıbına, onun kılıfına, onun makyajına, onun dansına, onun kalçasına, onun salçasına benzemeye çalışsalar, Avrupa yine sizi sevmeyecek, Avrupa sevmeyecek, Avrupa sevmeyecek, sizi Allah rezil edecektir. İşte sevmedi. Şarkı yarışmasında sondan birinci geldi, on beşinci oldu, rezil rüsvay oldu. Koskoca bir milleti rezil etmene hakkınız var. Koskoca bir milleti rezil etmene hakkınız var. Müslüman milleti rezil etmeye ne hakkınız var? Müslümanları rezil etmeye ne hakkınız var? Bu milletin iffeti, bu milletin namusu, bu milletin dini ve imanı, bu milletin vicdanı, bu milletin Kur'an'ı, bu milletin Muhammed Mustafa'sı yok mudur?
Yapmayınız, yapmayınız. Kötüye gidiyorsunuz, felakete gidiyorsunuz, cehenneme gidiyorsunuz. Aziz ve asil kardeşlerim, yaşadığımız cemiyetin nasıl cehennemi bir cemiyet olduğunu arz etmeye çalışıyorum. Zannetmeyin ki bu cemiyet İslam cemiyetidir. Zannetmeyin ki bu caddeler İslam'ın caddesidir. Zannetmeyin ki bu çarşılar İslam'ın çarşısıdır. Zannetmeyin ki bu dükkanlar pazarı İslam'ın pazarıdır. Zannetmeyin ki bu mektepler İslam'ın mektebidir. Zannetmeyin ki bu hayat İslam'ın hayatıdır. Hayır. Açık ve net söylüyoruz.